Arkadaşlar bugün sizlerle kanalımın on beşinci videosunu çekiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kitabım Sivri Zeka iki ve dergim Koca Seyit'i efsane, efsaneleşen gerçek Koca Seyit'i tanıtacağım arkadaşlar. İsterseniz hemen Sivri Zeka'dan başlayalım. İşte burada e, neler var böyle. Şöyle göstereyim. Bakın bulmacalar arkadaşlar. Çok zor bulmacalar gerçekten. Yani benim çoğunu bulamadım. Arkada cevap anahtarları var. Nerede? Bakın kıvrak zeka, süper zeka. Bunlar da var. Evet, şimdi Koca Seyit'e geçelim. Koca Seyit benim çok sevdiğim bir kitap arkadaşlar. Gerçekten çok seviyorum. Kitap böyle arkadaşlar. Bakın Koca Seyit. Yani gerçekten çok güzel sayfaları var. Bakın şöyle göstereyim. Yani gerçekten acayip güzel. Ay şuraya bir atlayamadım ha. Bakın böyle çok güzel yani. Tam yere çok güzel arkadaşlar. İşte böyle yazılar var. Şöyle, evet. Bakın sonunda da ne yazıyor. Okuyalım sizinle. Ve on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşten bu yana şanslı Türk bayrağı Mecidiyet Tabyası'nın üstünde, Seyit Onbaşı'nın anıtı üzerinde gururla dalgalanırken tarihe mesajını vermeye devam ediyor. Sönmeyecek Türkiye'mdeki ocaklar, göklerinden inmeyecek sancaklar, hatıranı bütün millet kucaklar. Hat, ha, hatıranı bütün millet kucaklar. Bakın hatta da çocuklar konuşuyor. Şehitlere kefen bezi biçilmez. Gerçek kahraman işte bu. Bakın arkadaşlar, dergiyi yırt, Spiderman dergisini yakıyor. Can verilen topraktan vazgeçilmez. Gazi diyor, Çanakkale geçilmez. Böyle arkadaşlar, böyle tekerleme gibi yapmışlar. Vallahi çok güzel olmuş. Evet arkadaşlar, bugün de hem dergimi hem kitabımı tanıttım. De, kitap, dergi. Evet arkadaşlar, bu videoda böyle de izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi seyirler, yayınlar. Kanalıma abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.